Hayat son derece karmaşık. Ancak belirli bir tür becerilere sahip olmak yaşamı çok daha kolay bir hale getiriyor. Şu anda yaşadığımız dünyada öğrenme şeklimiz çoğumuzun istediği kadar basit değil. Yalnızca hayatımızı idame ettirebilmek bile zaman zaman karmaşık olabilir. Yıllar boyunca birçok kişi yaşamda hangi becerilerinin temel olduğuna dair kendi fikirlerini ortaya attı. Yaşam becerileri bir kişinin hayattan en iyi şekilde yararlanabilmesi için duyduğu becerilerdir. Bu beceriler düzgün bir hayat yaşamınıza yardımcı olur. Peki hepimizin sahip olması gereken bu yaşam becerileri nedir? Gelin birlikte bakalım. İyi seyirler. 1 numara. Yaratıcı düşünme. Biz gençken yaratıcı tarafımız genellikle başkaları tarafından ezilir. Pek fazla söz sahibi olamayız ve başkalarının etkisi altında kalırız. Yaratıcı zihnimizi geliştirmek ve bunu dışarıya yansıtabilmek için son derece önemlidir. Yaratıcı düşünme olmasaydı kesinlikle hayat bugün olduğu gibi olmazdı. Yaratıcı tarafımızı beslemek içinse en azından bazen içimizdeki tutkuyu ateşleyen şeyler yaptığımızdan emin olmak gerekiyor. Bunun için hobilerinize vakit ayırabilir, kendinizi geliştirebileceğiniz aktiviteler bulabilirsiniz. Kitap okumak bile yaratıcı düşünceyi geliştirebilir. Bunun yanı sıra fikir üretimini destekleyecek bazı teknikler de bulunuyor. 2 numara. Kişisel farkındalık. Kendinizi tanımak, bu dünyadaki yerinizi bulmak ve yaşama ayak uydurmak için çok önemli. Kim olduğunuzu ve dünyaya geliş amacınızı sorgulayın. Neden buradasınız? Ne yapmak istiyorsunuz? Beklentileriniz nelerdir? Bu soruların cevabını bulduğunuzda hayatınızı istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Öz farkındalık, düşüncelerinizi, stres seviyenizi ve amaçlarınızı kontrol edebilmek için gereklidir. 3 numara. Duygusal zeka. Duygusal zeka birçok insanın göz ardı ettiği bir şey. Çocukken duygularınızı ifade etmenize izin verilmediyse ve onları anlamayı öğrenmemişseniz bu alanda biraz çalışmaya ihtiyacınız var. Duygusal olarak zeki olmak kendi duygularınızı ve başkalarının duygularını tanımlayabilmektedir. Empati ile yakından ilgilidir. 4 numara. Dayanıklılık. Hepimiz bu dünyada farklı sınavlardan geçiyoruz. Yaşamımızda karşımıza çıkan bazı şeylerle yüzleşmek son derece zor. Hatta bazen imkansız. Ancak güçlü olmalıyız. Dayanıklı insanlar hayattaki en kötü şeylerin üstesinden gelebilirler. İşler zorlaştığında vazgeçmezler ve olabildiğince zorlamaya, çaba göstermeye devam ederler. Hayatta istediğinizi elde etmek için önünüze çıkan ilk engelde pes edemezsiniz. Pes ederseniz isteklerinize ulaşmanız imkansız hale gelebilir. En azından deneyin. 5 numara. Karar verme.
Büyüdükçe çoğumuz kendi kararlarımızı vermek için mücadele ediyoruz. Kendiniz için bir şeyler seçebilmek önemli. Ne istediğinizi anlamaz ve karar veremezseniz son derece zor bir durumda kalabilirsiniz. Her kararınızın iyi olması gerekmez. Sonuçta hayatta her şey bir tecrübe. En kötü karar bile olsa kararsızlıktan iyidir. Sözünü mutlaka duymuşsunuzdur. Yaşamınızda olanları akıl süzgecinden geçirip karar vermek için çaba harcamalısınız. Yaşam becerileri arasında karar verme büyük bir rol oynuyor. 6 numara. Para yönetimi. Parayı yönetmek okulda öğrendiğimiz bir şey. Nasıl bütçe planlaması yapılacağını, borçtan nasıl uzak durulacağını ve bunun gibi bir şeyleri bilmek bu dünyada ilerlerken son derece önemli olacak. Bu nedenle erken yaşta para yönetimini öğrenmek gerekiyor. Para biriktirerek buna adım atabilirsiniz. 7 numara. İletişim. Hepimizin düzgün iletişim kurabilmesi gerekir. Kendinizi her zaman doğru ifade edebilmeniz için iyi bir iletişim şart. Elbette iletişim basit bir alan gibi gelebilir. Ancak yeni insanlarla konuşmak veya genel olarak başkalarıyla konuşmak aslında bir hayli zor. Bunun yanı sıra iletişim kurarken önemli olan noktalardan biri de doğru kelimeleri birleştirip gerçekten doğru bir cümle kurmak. Bu nedenle iletişim becerilerinizi geliştirmeniz şart. Etkili bir iletişim yaşam becerileri arasında yer alıyor.